Selam gençler, nasılsınız? İyisiniz inşallah diyorum. Yeni bir Pixelmon videosuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Abi tek şüphe kapattım, birisi kapat demişti. Onu çıkardım ama aslında bir normal oyuna bakalım dedim. O normal bir oyunun bir hissiyatını hissedelim tekrardan dedim. Ondan dolayısıyla bu işi yaptım. Ama gençler, onun dışında bir şey söylemem gerekiyor size, ben söylemek istiyorum yani. Artık ekonomik durumlardan dolayı Pixelmon serverımızı kapatmak zorunda kaldım. Şu anki oynadığımız dünya bir server deli biliyorsunuz. O server'ı kapatmak zorunda kaldım. Gerçekten benim için çok üzücü bir şey oldu. Üzücü bir karar oldu. Hatta bugün mesaj geldi benden. İsmini söylemeyeceğim. Server'ın kendi şeyinden. Sunucunun kendi şeyinden. Mesaj geldi, uzatmayı düşünüyor musunuz? Son gününe geldi. Hatta bugün kapanacak yani ödemezsiniz şimdi. Gibi ödeme yapmayacağım demek bile çok üzücü geldi benim için. Çünkü gençler ben burada neler neler yaptık. 15 bölüm getirdik burada. 15 bölüm boyunca hep serverdaydık. Bir ilk bölüm hariç hep serverdaydık. Onlarla beraber çok büyük şeyler yaptık biz. Neler neler yaptık. Efsaneler yakaladık. Şurada gördüğünüz her şeyi biz yaptık. Okan, ben, Muhammed, Şerifcan. Şu anki alanda zaten Okan'la bizim büyük emeğimiz var ama şu an göstereceğim içeriği de. Önce şunu bir Mewtwo'yla halledelim. Tek lag sıkıntısı gitti artık yani. Benim için çok mutluluk verici bir şey olmadı bu lag gitmesi ama. Yani lag gitti tabii, güzel ama beraberinde götürdüğü şeyler de oldu bu. Bir cefa da çekiyoruz şu an. Benim için çok duygusal bir durum şu an bu videoyu çekmek. Nedeni de şudur ki gençler <clears throat> gireyim içeri göreceksiniz. Bu arada onu alayım ben. Göreceksiniz ki şu an aşağısını göstereceğim sizlere. Gençler şu chestlerin içine bizi Okan'la beraber doldurduk. Okan'ın yani %70, %50 civarı arasında bir emeği var bu chestlerde. Baksanıza içerisine. Bunları Okan'la ikimiz topladık biz. Tek başıma toplamadım ben. Öyle bir durum kesinlikle olmadı. Özellikle şu seedlerin neredeyse hepsini o topladı. Şunu o yaptı, bu odayı o üretti, ben gittim bunları yaptım. Şunu beraber zaten bölümlerde yaptık biz hatırlıyorsanız. Bunu o yaptı, bunu o koydu. Ya buraya bakmak duygusal bir şey benim için şu an. Yani anlatabiliyor muyum? Çünkü gerçekten bu server gerçekten çok bütünleşmişti. Buna Okan'ın özellikle çok büyük emeği var burada. Ya bundan dolayı çok üzülüyorum her düşündüğümde. Ama yapacak da pek bir şey yok. İleride inşallah server'a yeniden taşıyabiliriz. Yani şu an gençler mikrofonla alışımla beraber biz bu server'ı idare edemeyiz. Yani o şey bütçesini.
O yüzden mecbur olarak da kapatmak zorunda kalmıştım. Kaldım. Real çıkardılar bu arada. Fighting tipi bir Pokemon. Evet gençler, bu şekilde. Böyle çıkardı. Bugün ne yapacağız bu arada? Bugün Cosmog bekleyeceğiz herhalde. Onun dışında ne yaparız bilmiyorum. Şu an bile yani bu videoyu çekmek bile benim için bir karın ağrısı oluşturuyor gençler. Dediğim sebepten dolayı. Bu arada ben nereye geldim ya? Şu şeyler bile benim moralimi bozuyor. Bir daha base'e girmeyin. Okan yazdı bana. Şu bahçeyi biz Okan'la beraber yaptık. Okan büyüttü. Şu çitleri o koydu. Buradaki detay. Berk buralara elleme. Sarı ve beyaz. Sarı ve siyah. <laughs> Beyaz. Yani kafa karıştırıcı şeyler. Biliyorsunuz paralel evrendeyiz. Şu beyazlardan siyah çıkıyor falan. Siyahlar bunlar normal. Mesela bu kırmızılardan sarı çıkıyor bakın. İşte bu şekilde gençler bir tuhaf duygusal anlar yaşıyorum bundan dolayı. Hadi bakalım en azından şimdi çok üzülmeye de gerek yok. Çünkü yapacak bir şey yoktu. Ben isterdim tabii ki server daim olarak devam etsin ama yapacak da pek bir şey yok. 5. sezon, pardon 4. sezonda 5. sezonu direkt atladık var ya. 4. sezonda gençler büyük ihtimalle bir haritada oynayacağım tek başıma. Onunla beraberinde eğer ki şu anda dediğim serverla anlaşırsak orada da bölümler getirebiliriz belki. Okan, ben, yine Muhammed Şerefcan falan. Öyle de ne kadar tatmin eder bizi bilmiyorum ama bir şekilde o şekilde de yürüyebiliriz. Bunları diyecektim. Gerçekten üzücü bir durum oldu bizim için. Bu olay. Evet, nerede kalmıştık? Manectric yapmamıştık. Diğer bölümün sonunda Manectric yapacağız demişiz ama yapmamışız. Bir Manectric yapalım o zaman. Merhaba. Evrimleşsin Manectric olsun bu da. İsteyen biri vardı. Onun için. Evet. Merhaba Manectric. O büyükmüş falan bayağı bayağı. Bayağı bir kocaman bu ya. Biniyor mu? Sharp Beak vermiş üstüne yanlışlıkla. Biniyor o zaman. İlk bunlar evrimleştiğinde üstüne bindiğinizde gençler uçuyor bunlar. Bak fark ettiniz mi? Bak uçuyor bak görüyor musun? Vay anasını. 2 dakika var.
Danimarka'dan bir yakınımız geldi. Çok da sevdiğim. Onu karşıladım. Evet. Evet. Bir daha gel. Bir daha. Üçüncü güne geçtik. Olmuyor. Darkrai. Tamam, daha süremiz de var gibi değil mi? Evet, süremiz var. 4 günde bir geliyor diye hatırlıyorum zaten. Evet, o zaman burada bekleyeceğiz. Brute Force Caterpie. Merhaba. Umarım sesim de kaydediyordur ya. Öyle bir durum da var. Yeni mikrofon ayarlarını yapmak gerçekten çok zor gençler. Nasıl bir şey sorduk. Bir ayarladım diyorum. Bir çok çıkıyor. Bir az çıkıyor böyle. Ortasını bulamıyorum böyle. Sanki ortası yokmuş gibi. Anladınız değil mi? PES 2021 videosu nasıl çekeceğiz onu da bilmiyorum ki. Güzel, onu bilmiyorum. Ben de kendime çekince tuhaf sıkıntılar oluyor. Ses anlamında. OBS'e çekemiyorum nedense. OBS'e çekerken bir yamuluyor kayıt, affedersiniz ama böyle bir sanki kare atlıyor, anladınız mı? Frame atlıyor. 30 FPS değil de 10 FPS civarı gösteriyor yani. Hiç anlamazsınız yani, drop drop gire gire izlemek de iyi olmaz. Benim bile görüntüm drop giriyor çünkü facecam görüntüm. Video kaydında benim gözümden bir sıkıntı olmuyor ama sizin gözünüzden olmuyor yani, hiçbir şey yok. Hadi inşallah Darkrai gelecek, gözünüz aydın diyeceğiz. Gelmeyecek misin ya? Tüh. Tüh. Olmadı be. Ultra Beast acaba bir Ultra Beast'imiz yok mu falan diyor bu. Bir Ultra Beast'imiz yok mu deyip Ultra Space'e mi gitsek? Teşekkürler. Ultra Space'te <laughs> Ultra yaratık arayacağım. Nihilego mu? Peki ben uyar, bana uyar. Nihilego olur. Ultra Beast bulduk, görüyor musunuz gençler? Ultra Deep Sea bulduk galiba. Yo, aynı galiba. Emin değilim. Aynı mısın? İnşallah aynısındır. Yoksa çok tuhaf olacak. Her neyse, Machamp Reis gel bakayım. Nihilego benim sevdiğim Pokemon'dur. False Swipe'ımıza karşı koyabilecek mi? Koyacaktır tabii ki. Defansını ben beğenirim. Special defansını özellikle. Pek bir şey var mı? Bence yok. O adam düşüyor lan şu an. Aga. Aga düşüyor be. Düşüyorum. Ben düşüyorum. Ama sopa geldi galiba.
Much, much, much later.
Şu an ne oldu? Bug mı oldu efendim? Mecburen yazacak mıyım ben Battle and Battle'ı? Ben anlamam. Ben anlamam kardeşim. Böyle bug'dan ötürü ben Pokemon kaybetmeyi hazmedemem kardeşim. Ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Nihilego buraya gelecek.
Bu arada sağlam vurdu. Ben böyle bir şey kesinlikle kabul etmiyorum. Şimdi girecek misin topa? Teşekkürler. Seni boşuna mı spamladım ben? Gir bakayım topa. Böyle. Delirtme adamı ya. Gençler normalde ben böyle bir şey yapmam. Ya serverda yapmıyordum. Ve çok da acı çekiyordum. Böyle Mew kaybettim ben bir kere. Yeter. Artık bug'dan dolayı ben bir şey kaybetmeyeceğim. Hakkımı da bulmuşum ben onu. Bir de kaybettim. Abi sen... Ne? Nihilego broke free mi dedi efendim? Ben bir şey diyeyim mi? Ben Nihilego falan istemiyorum gençler. Ben istemiyorum. Nihilego burada bak. Your party is full. Nihilego was sent to your PC demiş. Bana sonra top kırıldı demiş. Bir dakika. İki tane Nihilego'm var ama benim. Gelmiş. Nasıl broke free? <laughs> Yıllar önce yaptığım şeyler mi acaba işledi? O da olabilir değil mi? Doğru. Bu arada bu Legendary Boss. Kim yener seni? Groudon'a ne dersin? Eruption saldırısıyla annem. Lunalium'u edersin. Düşme. Düşmedi. Tamam, düşmediyse sorun yok. Git pis şeyler. Heh, şöyle. Evet, ben bir gençler bekleyip geleyim. Darkrai bekleyeceğiz. Gençler ne oldu biliyor musunuz? Gelmedi. <laughs> Kaç dakika var şu an? 3 dakikası var. Tam böyle o sırada esnada açamadım videoyu da. Gelmedi. Gelse en azından savaşa girip açacaktım videoyu. O sırada yan da işte bir işle meşguldüm. Ve ne oluyor? Söyleyeyim ne oluyor? Bu oluyor. Gençler. Bakın ne diyeceğim.
Anlatmaya gerek yok bence. Biliyorsunuz. Bekleyeyim bir tane ya. Gençler geldim. 100 defa falan gittim bugün. Bundan dolayı da üzgünüm ama yapacak bir şey yok. Ama olayları takip ettim tabii Darkrai konusunda. <laughs> Durum bu şekilde. 10 dakikası daha var şu an Darkrai için. Darkrai'ymiş ya. En son kim böyle yapmıştı bize? Reşim mi yapmıştı? Kim yapmıştı? Ya birisi daha yapmıştı bunu, hatırlıyorum ben. Veya gelmemişti. Mew demiyorum. Mew video dışında ben Mew'da bu olayı yaşamıştım. 5 saat, 5-6 saat falan beklemiştim. Gelmemişti. Bir de videoda yaşamıştık biz bunu. Hangi videodaydı hatırlamıyorum ama bir videoda yaşamıştık, eminim ben bunu. Gerçekten delirtti beni bu Darkrai'dan. Başka mı bekleseydik acaba ya? Darkrai yerine gitseydik, şeye bekleseydik aslında şu an gelir miydi? Vay be. Bence gelirdi ya. Bence gelirdi ya.
2 hours later.
İlk defa görenler artı birlesin. Darkrai dediğiniz bu muydu ya? Delirtti beni çünkü bu da. O yüzden diyorum. Merhaba Darkrai Reis. Merhaba. Beni zaten oldukça uğraştırdın. Kafanı ye bunu. Bir an gelecek sandım. Gel bakayım. Fantezi hocam anlatıp. Sana savaşa bile girmek istemiyorum. Topuma gel, topuma gel, topuma gel. Çok çok istiyorum gelmeni çünkü. Hah gel. Şey diyecektim tam. Gençler bir durdurayım ben böyle şey yap diyecektim. Ben bunu durdurayım. Küçük ekranda hem onu yaparken hem video izleyeyim böyle. Diyecektim. <laughs> Bazen öyle yaptığım olmuş çünkü. Bu arada experience mı geldi? Meloetta öküz gibi experience kazanmış. Güzel. Abi benim beklediğim şey bu muydu? Yani benim beklediğim şey bu muydu? Yani bu Darkrai bana layık olduğunu düşünüyor mu gerçekten? Emin değilim. Bakayım tipine. Tipi çok hoş ama bir dakika. Tipi çok hoş. Binemiyorum üstüne. Özel bir olayı da yok. Bakayım saldırılarına, statlar falan. Special attack ve speed'i var. Yani.
Yani çok basit abi bu adam ya. Seni sevmiyorum artık. Bu güç düşüklüğünden sonra gözüme bir daha kaos yok oldu diyecektim. Görünme. Farfetch'ten daha iyi olduğunu gösteriyor bana. Baksanıza ne güzel soğan sağlıyor. Her neyse gençler, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Zor, <laughs> zor bir video oldu benim için, uzun bir video oldu. Hoşçakalın, var mısınız? Seviyorum sizleri. Bay bay.